Selamlar. Bugün internette bulabileceğiniz ve işinize yarayabilecek en ucuz laptopu inceleyeceğiz. Bu bilgisayarın özellikleri şöyle hemen yakınlaştıralım. FreeDOS olarak geliyor. i3 bir işlemcisi var. 14 inç IPS bir ekranı var. Harici bir ekran kartı yok. Dahili Intel Ultra HD grafik bir işlemcisi var. 8 GB DDR5 RAM, 512 GB SSD. Bu özelliklerle beraber geliyor. 45 wattlık da bir bataryası var diyor. Kutu açacağız. Kutu açtıktan sonra FreeDOS olduğu için bir format atacağız. Format nasıl atılır? FreeDOS bir bilgisayara, onu da göstereceğim. Sonra içinde bir ofis programlarını falan yükleyeceğiz. İş için ve okul için kullanabileceğiniz bir bilgisayar bu. O şekilde bir bakacağız. Şimdi bunun kutusunu açalım. Şuradan bir bandını. Masaya sığamadım. Şurada muhtemelen adaptörü var. Bu nasıl bir adaptör lan? Şuradan da geçirmişler, çıkaramıyorum. Heh. Şöyle bir adaptörü var. Hiç güven vermeyen bir adaptör. Neden böyle bir adaptör koymuşlar içine bilmiyorum. 12 voltluk 3 amperlik 36 watt güce sahip bir adaptör çıkıyor içinden. Laptop markasıyla aynı markada değil bu. Umarım çalışır. 14 inç olduğu için öyle büyük bir bilgisayar değil. Küçük bir bilgisayar. Görece yani. Şöyle bir bilgisayar. İki karışlık tuş takımını da gösterelim. Şurada ekstra sayıların olduğu kısım. Yok, sığdıramıyorum bilgisayarı şu an. Şöyle göstereceğim. Klavyesi bu şekilde. SD kart girebiliyor. Burada iki tane USB 3.0 girişi var. Kulaklık girişi var. Arkada bir şey yok. Fan burada. Şurada fan çıkışı var. Burada da bir tane USB 3.0 HDMI. Bu USB-C girişi ve şarj girişi var. Burada da kilit, orası önemli değil. Numpad yok. Burası yok. O yüzden zaten küçük 14 inçlik bir bilgisayar. Normal bir bilgisayarla nasıl şöyle 15.6 inçlik bir bilgisayarla kıyasladığımızda şu kadar bir boyut farkı var. Şimdi buna format atacağız. Daha sonra bunu açacağız. Kullanma kılavuzu, uyarı kağıtları, bir de böyle bir şey var. Bu ne? Garanti belgesi falan mı bu? Ben hepsini de yoldum ama. Travel pasaport diyor lan. Ne? Buymuş markası. Neyse, bilgisayarı bir format atıp açalım bakalım bilgisayarı. Bu bilgisayar ithalatçı garantili bir bilgisayarmış. Galiba şarj adaptörü o yüzden öyle bir garip oldu. Evet, FreeDOS bir bilgisayar açarsanız şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Şimdi ben buna bir format için USB ayarlayıp daha sonra formatlama ekranına geçelim. Öncelikle bir tarayıcı sayfası açalım. İlgili linkleri ben videonun altına açıklama olarak koyacağım. Rufus indiriyoruz ilk önce. Buradan en üstteki standart tip olan seçebilirsiniz bunu. Bunu indir diyoruz. Bu iniyor. Ben önceden indirmiştim zaten. Buna evet deyip Rufus'u kuracağız. Şimdi bunun arayüzünde aygıt diyor. Bu USB 4 GB'dan büyük olması lazım. 8 falan olsa olur.
Buraya direkt geliyor. ISO'yu seçin diyor. Bu noktada Windows 11 ISO dosyasını indirmemiz gerekiyor. Sitesine giriyoruz. En baştakiler değil. Şurada x64 cihazlar için diyor ISO indirin diyor. İndir diyelim. İndiri seçelim. Talebiniz doğrulanıyor diyor. Ürün dilini seçin diyor. Türkçe. Onaylayalım. Tamam, bağlantılı oluştuktan sonra 24 saat süreyle geçerlidir diyor. Buradan indire basalım. Şimdi bu inecek. 6.7 GB bir dosya. Şu nokta ISO olarak gözüküyor ya. Bu ISO dosyasını indirdikten sonra buradan disk ISO yansıması seçin kısmından seç diyorsunuz. ISO yansıması. İndirilenlere girip indirilenlere buraya ISO dosyası gelecek. Bunu seçeceğiz. Daha sonra bunu başlat diyeceğiz. O kısımları indikten sonra göstereceğim. Şimdi dosyamız bu şekilde indi. ISO dosyası. Hemen buradan şimdi bu dosyayı seçiyoruz. Bunu seçtik. Aç dedik. Zaten flash belleğimiz seçili. Başlat diyoruz. Şimdi burada bazı ayarlar var. Bunları bir okuyalım. Bu seçili olanlar seçili kalsın. Buraya benim adım çıkmış. Bunu PC yapıyorsunuz mesela. Kullanıcı adı yeri hesap oluşturun diyor. Yapsın. Veri toplamayı devre dışı bırak. Bunu yapabilirsiniz. Bu bilgisayarın daha az yorulmasını sağlar. Bölgesel seçenekleri diyor. Kullandığınız bilgisayardaki bölgesel seçenekleri direkt aktaracak. Bunu da yapabilir. Şuna gerek yok. Ama bu ikisine gerek yok. Yani ben tercihen şunları da seçtim. Bilgisayarın direkt orada koyması için. Tamam dedim. Bu işlem bütün flash belleğin içini silecek diyor. Tamam diyorum. Format flash diskini hazırlamaya başlıyor. Evet arkadaşlar, bu bar olup burada hazır yazdığında işlem bitmiş oluyor. Bu işlem bittiğinde flash diskiniz şöyle gözükecek. K, K, M, A bilmem bir şey. İçi de bu şekilde oluyor. Bu şu an bilgisayara takıp formatlamaya hazır bir durumda. Şimdi bilgisayara flash diskimizi takıp format işlemine geçelim. Şimdi bilgisayarımızı açmadan flash diski takalım. Daha sonra açalım. Açma düğmesine biraz basılı tutunca açılıyormuş. Direkt bu şekilde başlayabilir. Başlamazsa boot edeceğiz. Onu ekstra çekerim işlem gerekirse. Evet, yeniden bu ekran çıktı. Boot menüsüne girip flash diski öne çekeceğiz. Şimdi onu da göstereyim. Bu ekrandayken kapatma tuşuna basıyorum tekrar. Kapandı zaten. Basıp F12 tuşunu spamleyeceğim. Bu olmazsa delete'e basacağız. Ya da F2'ye basarız. Bu şekilde de geçmedi. Burada ESC'ye basarak Startup Mesh falan diyor. Bir basayım. Yok. Bu sefer de del tuşuna spamleyelim. Yani öyle arka arkaya basıyoruz açılana kadar. Boot menüsüne girmemiz gerekiyor. Her bilgisayarda farklı. Bunda hangi tuşla kombinasyonuyla giriyor bilmiyorum. Bu da değilmiş. F2 deneyelim. F2'ymiş. F2 ile boot menüsüne girebiliyorsunuz.
Şurada boot yazan yerde flash belleğimiz bizim Toshiba. Sizinkisi hangisiyse onu üste taşıyacaksınız. Diğeri altta kalacak. Bu şekilde F10'a basıyoruz. F10'la çıkabiliyormuşuz. F10'a bastık. Save diyeceğiz. Kaydetmemiz gerekiyor bu ayarı. Kaydettik. Çıktı. Şimdi bilgisayar flash disk üzerinden başlayacak ve otomatik kurulum başlayacak. Burada yine bir hata verdi. Flash diske erişemediğini söyledi. Ben farklı bir flash diske bunu tekrar aynı işlemleri yapıp geleyim. Farklı bir flash diskle aynı işlemleri tekrarladım. Geldim. Şu an tekrar F2 ile açıp bu flash diski üste çıkaracağım. Bu seferki SanDisk. Bunu yukarı çıkardım. F10'a basarak kaydedip çıkıyorum. Bu sefer olması lazım. Şimdi Windows 11 kurulum arayüzü açılacak. Oradan devam edeceğiz. Bu kısımda biraz bekletiyor. Ekranımız geldi bu şekilde. Zaten dilini Türkçe olarak indirmiştik. Neyse ileri diyelim. Enter'a basıyorum direkt. Q klavye ileri. Windows 11 yükle. Bu seçeneğe de tıklamanızı istiyor. İşte önceki bilgilerimin silineceğini, uygulamalarım ve ayarlarımın yok olacağını kabul ediyorum diye bir seçenek. Ürün anahtarım yok, direkt devam edeceğim. Bunu internetten ürün anahtarı alabilirsiniz Windows'un. İnternetten aldığınız bir key'i girerseniz orijinal olacaktır. Windows 11 Pro seçiyorum burada. Diğerlerini değil. Şu tek dil olanı zaten önermiyorum. Başka programlar İngilizce isteyebiliyor. O konuda sıkıntı yaşıyorsunuz. Tekrar format atmak zorunda kalıyorsunuz. Bunu kabul edelim. Burada hard diski bölmemizi istiyor. 1 GB'ını sistem almış. Serbest bırakılmış alan diyor. İşte bu kısmı biz kullanabiliyoruz. 472 GB'lık bir alan. Burayı seçiyoruz. Diğerleri kalabilir. Şu zaten flash belleğimiz. Bunu da ileri dedik. En büyük boyutluyu seçerseniz zaten olacak. 11 Pro yükle. Hiçbir şey saklama. Bunu yükle diyoruz ve yükleme başlıyor. Bu kısım da birazcık zaman alacak. Yükleme bittikten sonra gelen menüde görüşürüz. Evet, bilgisayar bir kere yeniden başladı. Daha sonra siyah ekranda böyle döndü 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 bir şeyler. Sonra burası geldi. Şimdi buradan Türkiye, Q, ikinci klavyeyi atlayalım. Driverları yüklü olmadığı için Wi-Fi'yi görmüyor şu an. O yüzden internet bağlantım yok diyerek devam ediyoruz. İsim girelim. İsim de PC klasik. Parola girmek istemiyorum. Ben bunları kapatıyorum. Gerçi şu cihazın bul açık olabilir. Şu tarama verilerini, özel deneyimleri, reklam kimliğini kapatıyorum. Bilgisayarı ekstra yorduğunu düşündüğüm için birkaç yerde de bununla ilgili bir şeyler okudum. Merhaba. Merhabana merhaba. Ekran ne kadar kötü gözüküyor. Yani kameradan normalde güzel gözüküyor bu arada. Kurulum tamamlandı. Bravo. Windows'unuzu kurdunuz. Bu noktadan sonrası driverları falan kurmamız gerekiyor. İnterneti nasıl bağlayacağız diyorsunuz. Şimdi bu bilgisayarın herhangi bir kablo ile internet girişi yok. Farklı bir bilgisayardan bütün driverları bir flash diske yükleyerek burada driverları kurabilirsiniz. Ya da telefonunuzu USB ile bu bilgisayara bağlayıp telefonu bir telefon üzerinden USB ile internet paylaşarak bu bilgisayarı internete bağlayabilir ve driverları bu bilgisayar üzerine indirip yükleyebilirsiniz. Ben başka bir bilgisayardan flash diske driverları indireceğim. Bu bilgisayara özel olan driverların linkini de açıklamaya koyacağım.
İndirip geleyim. Bu arada bilgisayarın driver'ını indirmek için aşağı verdiğim linke tıklayarak şurada bir tane kod var, alt tarafında oluyor, şu en altta SNID diye. Sürüm ID'si gibi bir şey yani, SNID. Bunu yazdığınız zaman direkt bilgisayarınıza, laptopunuza uygun olan driver'ları indirebilirsiniz. Bütün driver'ları indirip flash diske yükledim. Flash disk üzerinden şu şekilde kuruyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Tümünü ayıkla diyorsunuz. Tamamlandığı dosyaları göster deyip ayıkla diyorsunuz. Ben hazır ayıklanmışı var. Şuradan hemen böyle açıldığı zaman buradan kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Tek tek bunu hepsine yapacaksınız. Kurulum yaparken biçimlendirmediğimiz bilgisayar kısımları vardı hatırlarsanız. Şu an şunlar flash diskte. Burada bilgisayarın kendisi içinde hard diskinde bir 4 GB kadar yer ayırıp içine driverlarını koymuşlar. Burada driverları mevcut bilgisayarın. Buradan otomatik bunun yükleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz sanırım şuradan Autoronix ile. Bunu evet diyelim. Tamam diyelim. Bu işlem gerekli bileşenleri yükleyecek ve sisteminizi tekrar başlatacak. Lütfen sistem okuyamadım. Bilgisayar yeniden başlıyor. Başlasın bakalım. Umarım aldığım ekran görüntüsünü kaydetmiştir. Evet, aldığım ekran kaydını kaydetmemiş. Oo, bilgisayar yeniden başladı durduk yere. Çift tıkladığımda az önce bilgisayar kapandığı için bu ekran kaydı kayboldu. Şu an tekrar basıyorum. Bakalım aynısı olacak mı? Bu sefer olmadı. Yeniden başladıktan sonra düzeldi. Sürücü diyorum buradan. Çünkü sürücüleri yüklemem lazım. Burada bir arayüz yapmışlar. Kullanışlı gibi gözüküyor. Bunların hepsini tek tek yükleyeceğiz. Sanırım buradan yükle dediğimizde hayır, direkt dosyanın olduğu klasöre götürdü. Buradan install driver diyelim. Şu an kurdu mu? Şu an wireless'ı kurmadı. Ama bir şeyler yandı söndü. Tekrar yönetici olarak çalıştır diyeyim. Evet, şu an ne oldu bilmiyorum. Tekrar buradan yükleye basacağım. Bütün driverları yükledikten sonra tekrar yeniden başlattıktan sonra belki gelir. Şunu kuralım. Böyle sırayla hepsini tek tek kuracağım. Bunu mesela direkt kurmaya başladı. Dosyaya yönlendirmedi. Bunda neden dosyaya yönlendirdi bilmiyorum. Biz mi yanlış yaptık ilk başta acaba? Bu da bitti. Bu şekilde bunların hepsini sırayla yapacağız. Ekstrem bir durum olursa ben onu koyarım. Evet arkadaşlar, bilgisayarın kurulumunu tamamladık kabaca. Sadece wireless kısmında manuel olarak yaptım. O uygulama üzerinden olmadı. Onu belirteyim. O da şu kısımda. Ekran kaydı falan sık sık açıldı kapandı bu arada. Onu ne kadar alabildim bilmiyorum. Ona bakacağım. Lan yanlış yere bastım. Burada biz bu oto buradan yapmıştık. Autoron X'ten otomatik olarak yapmaya çalıştık. Orada çalışmadı, bu wireless olmamıştı. Buraya geldim. Şu wireless'tan Intel olana tıklayıp bunu install driver sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dedim ve oldu.
Onun dışında ses driver'ını da aynı şekilde yükledim. O da çalışmamıştı. O da burada Realtek. Bunu aynı şekilde açıp yönetici olarak çalıştırdım bu şekilde. O da oldu. Bir sıkıntı kalmadı. Hatta şöyle aygıt yöneticisi diyelim. Kurulmayan var mı? Buradan kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi kurulu. Kurulu olmayan zaten yanında ünlem çıkıyor. Anlarsınız. Şimdi bilgisayara genel olarak bakalım. Tam öğrenci işi, ofis işi bir bilgisayar. Öğrenci işi derken böyle sunumunuzu yaparsınız. Office Word, PowerPoint bunlar olur. Google'da gezersiniz, film izlersiniz. Hepsini yaparsınız bu bilgisayarda. Bunu da kurdum da daha yeni kurduğum için çatlıyor. Drive hepsini sileceğim bunları. Yedeklemesin kardeşim, her şeyim oluyor. Bunu varsa olarak ayarlayalım. Buna bir hardware monitör kuralım. Değerlerini şuradan bir izleyelim. Şimdi 4K 2K videolar açacağım. Yani bu videolarda ne kadar ısınıyor, ne kadar oynatabiliyor onlara bakacağız. Zaten oyun bilgisayarı değil de LoL falan oynuyorsanız oynatır bu arada bu bilgisayar. 50-60 FPS oynarsanız muhtemelen. 45 derece, aynen 45 derece maksimum olmuş. Şimdi gidip 4K videoyla sınırlarını zorlayalım. YouTube. Gayet oynatıyor bu arada. Ses sonda bu arada bir de. 55-57 dereceye kadar ısınmışlar. Uzun sürede 60-65. 4K'yı böyle oynatıyorsa diğerlerini de oynatır. Sıkıntı yok. Dediğim gibi ofis işlerinizi, PowerPoint, sunum yapar onları. Nasıl görünüyor ona bakalım şimdi. Şurada bir kamerası var. Klipsi var işte, açılıp kapanıyor. Ekranı iyi gözüküyor. Klavyesi şöyle, üstü hafif pütürlü. Sesi de bu şekilde, yani biraz şıkırtı var klavyede. Ama kötü değil. Güzel hissettiriyor. Yön tuşları bu şekilde. Araba yarışı, Most Wanted eski oyunlardan oynarım derseniz açma kapama tuşu burada. Şöyle 14 inç Full HD, DDR5, HDMI, i3 bu şekilde kapatalım. Dışı böyle. Burada iki tane USB, bir tane minik kart. Bunları zaten söylemiştim. Şöyle. Şurada bir şey var. Ne bilmiyorum, açıp garantisini de bozmak istemiyorum. Hoparlörleri sağda ve solda böyle iki tane hoparlör çıkışı var. Hoparlör kalitesi güzel. Buradan tutup açabilin diye şey yapmışlar. Bunu böyle açabiliyorum. Tabi buradan böyle kaldırıp açamıyorsunuz. Altı bu şekilde kalkıyor. Biraz tutmanız lazım. Bu şekilde sorularınız varsa ekstradan sorarsanız cevaplarım. Aklıma gelen şeyler bunlar. Neresini inceleyeyim bilemedim. Yani olabildiğince aklıma gelen her yerine bakmaya çalıştım. Demişken aklıma bataryası geldi. Bataryası kaçlıkmış bunun? 5000, büyük bir bataryası var gibi. Bataryası büyük demişken şarjı fullledim. Şarjı fullledikten sonra 5 saat 14 dakika kalan batarya gösteriyor tasarruf modunda.